Merhaba arkadaşlar, ben Forumexe'den TensaZangetsu. Bugün sizlere Türkiye Yeni Dönem Hileyle Tanışıyor Mega VIP Hack V4'ü tanıtacağım. Eski versiyonda iki tane hile şey olmuştu arkadaşlar, fixlemişti. Bunları güncelledim. Şimdi arkadaşlar ilk olaraktan orijinal Transform 2'mizi açalım. Bu arada internetim biraz yavaş arkadaşlar, kusura bakmayın, indirme yapıyorum. Zaten fark etmişsinizdir, bayağıdır şeyle uğraşmıyordum. Hile yapmıyordum Transform 2'de. Neden arkadaşlar? Sürekli hile yapıyorum, ban yiyorum. Kısır döngü gibi tekrarlanıyor. Bu da beni sıktı. Ben de o yüzden FPS oyunlara başladım. Call of Duty serisini bitirdim. Bir tek Ghost'u oynayamadım. O da GHz probleminden. GHz'm yetersiz oldu. İşlemci hızım yani. O yüzden oynayamadım arkadaşlar. Neyse, bunları geçiyorum. Geri dönüyorum. Ziyaretçi olarak oyna dedik. O değil diye girdik arkadaşlar. Yani o da fark etmez arkadaşlar sizin için. Hilemizi açıyoruz. Evet diyoruz. Bu arada Play Transform 2 için de arkadaşlar bir versiyon çıkartacağım. Öncelikle söyleyeyim arkadaşlar, hile ve hızlı fare ara sıra çalışmakta. Onu baştan söyleyeyim. Çevik fare de zayıftır arkadaşlar. Yani kolay VC atarsınız ama duvarda takılı kalmazsınız arkadaşlar. Aşağı inersiniz. Ama daha seri VC atarsınız. Öyle bir şey. Portalı drag engelleme falan filan biliyorsunuz zaten. VJF2 de biliyorsunuz. Yani o yüzden hemen hileye geçiyorum arkadaşlar. Hepsini tekte açacağım arkadaşlar. Hızlı doğma. Arkadaşlar hızlı doğma çalışmazsa bir kez daha tıklayın arkadaşlar. Kutucuğuna. Kutucuğu yani kaldırın. O zaman çalışacaktır. Videoyu da durduracağım. Gördüğünüz üzere süre çünkü bir dakika. Süre 10 saniye falan kaldığında devam ettireceğim artık. Evet arkadaşlar, 10 saniye kaldı. Shami botun önünde gideni çıktı. Her neyse. Yeni mapımız başlıyor arkadaşlar. Evet, hızlı doğma çalışmadı. Hileye geri dönüyoruz. Bir kez daha tıklıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere VC Fake çalışıyor arkadaşlar. Bakın yani havada koşmaya devam ediyor. Tabi yetişemedik, her neyse. <laughs> Lan Şami nasıl bir Şami'sin lan? Yardım eder insan. Göt Şami. Tövbe tövbe.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar hile halen çalışmakta nereden çıktı ya? Hile gördüğünüz üzere çalışıyor arkadaşlar. Hiçbir sorun da yok. Tamamen düzgün bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Oraya tahtayı koyma. Koyduk. Ben nasıl çıkacağım oradan şimdi? Bu Şami daha botmuş arkadaşlar. Geçmeye yer bırakmadı. Neyse arkadaşlar, bu sırada ben de drag engellemeyi göstereyim size. Drag atsın o zaman. Tava atarsa. Atsana lan. Aa, adam ölmüş. Neyse arkadaşlar, muhtemelen hızlı fare çalışıyor. Muhtemelen dediğim gibi yani emin değilim arkadaşlar. Bunu elbaşı göreceğiz zaten. Hızlı doğma ile birlikte hızlı fare çalışacak mı göreceğiz. Hızlı farenin arkadaşlar bu normalde speed hack. Bunun seviyesini düşürdüm. Hızlı doğma tekrar çalışmadı. Tekrar dönüyoruz. Bir daha da olmazsa arkadaşlar oyunu kapatıp tekrar açtığınızda çalışacaktır. Üstümden çıksanız küfür edeceğim. Ayıp olacak. O yüzden bir şey demiyorum arkadaşlar. Tıklayın lan. Neyse arkadaşlar, normal bir odaya geçeyim. Hızlı item yaratma falan filan. Onları göstereyim. Gördüğünüz üzere portal hilesi çalışıyor arkadaşlar. Drag engelleme çalışıyor. Hızlı item yaratma da çalışıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Başka ne hilesi vardı? Düşmeme varmış. Zaten gördüğünüz üzere arkadaşlar şey çalışıyor. VJFake şey de çalışıyor. Çevik fare de çalışıyor arkadaşlar. Otomatik takılı kalıyor. Tabi her zaman takılı kalmıyor bu arkadaşlar. Bilginize. Düşmeme hilesi de çalışıyor arkadaşlar. Room Vanilla 15 diyelim. Güzel, süresi de az kalmış. Video biraz uzun olacak ama önemli değil arkadaşlar. Hızlı doğmanın çalıştığını gösterme amacıyla olacak. Çalışmazsa dediğim gibi oyunu kapatın, tekrar açın. Hiç çalışmadı. Oyunu tekrar kapatıp açtığınızda çalışacaktır arkadaşlar. Hiç dert etmeyin. Bir dahaki hile tanıtımlarında görüşmek üzere. İyi hileler, iyi banlanmalar diliyorum arkadaşlar. Ve videomu sonlandırıyorum.